Merhaba takipçilerim, kanala hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı bildirim açalım. Bir de haberdar olalım, videomuzu paylaşalım ve like atalım. Kanala destek olursanız sevinirim takipçilerim. Aile destek olursanız sevinirim takipçilerim. Bugün sizlere dolap hakkında bilgi vereceğim. Arkadaşlar, takipçilerim, vergi yabancı ülkelerin alım ürün alma devri bitti. Gümrük vergisi yükseldi. Vergiler yükseldi ve ek vergi geldi gümrüke. O yüzden ikinci ele hücum yaptılar. Kış ayında çok satışlar olacak. Piyasa hareketlendi. Şu anlık satış yok. Çok aşırı sıcaklıklardan dolayı aşırı sıcaklıktan dolayı satışlar yok. Takipçilerim, hani beni izleyen olanlar, dolap linkini paylaşacağım. Açıklamaya veya videonun altına, videonun adına yazacağım. Oraya girip benim ürünleri alınız. Fiyatı zam yapmadan, zam gelmeden fiyatı uygun fiyatlarımız var. Alım yapınız ve kış döneminde zamlı fiyat olacaktır. Şimdi alın ki rahat rahat alın. Uygun bir fiyattır. Şimdi şu an fiyatlarımız uygundur. Zam gelmeden alım yapınız takipçilerim. Alım yapınız takipçilerim. Video başlığına linkini koyacağım. Kesin koyacağım takipçilerim. Linkini koyacağım takipçilerim. İkinci el satışlar açılmıştır. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Elektronik işine uğraşan esnaflar. Satışlar açıldı.
Yani piyasada iş yok, satış yok demeyiniz. Vergi yükselmeden dolayı satışlar açıldı. Açıldı takipçilerim, esnaflar, esnaf arkadaşlar. İlanen duyurulur. Bugünlük de video bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. 40 lira ısmarladık. İyi günler. Bye bye. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.